Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz 2013 model KİA PRO CEED GT için bir yayın başlattık. 1.6 motor benzinli. Ne işlemler yapmışız? Arka kısımlara güzel kesik Mercedes C180 serilerinin bir büyükleri Audi RS modelleri tarzında egzoz uçlarımızı uyguladık. Komple krom borularımızı yaptık. Flanşlı şekilde istendiği zaman rahatlıkla sökülebilsin diye. Borularımızın tamamı krom olarak yapılmıştır. Varex'imizin ön ve arka kısımları yine flanşlı şekilde. Orijinal parçalar hiçbir şekilde zarar verilmedi. Direkt buradan bir flanş yapıldı. İstenirse bundan sonra downpipe ve front pipe yapılarak rahatlıkla bir level üstü atlatabiliriz. İndirelim. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Ön tarafta yapımı biten bir 530'umuz var. 6 silindir canavar. M5 görünümlü. Güzel bir sistem oldu. Bununla ilgili de birazdan bir çekim yaparız. Şimdi size güzel bir ses dinletelim. Arabamızın sahibi şu yakışıklı. Birazdan kendisini inşallah konuşmaya alırız. Güzel bir çalışma oldu. ProCeed GT de yine canlı yayınımıza almış olduk. Daha önce yaptığımız yine ProCeed'lerin dizelleri de vardı. GT olarak videoların içerisinde var mıydı çok hatırlayamıyorum. O kadar çok araba yapıyoruz ki. Ama canlı olarak ilk canlısı bu. Normal çekimleri düzenlemeye çok zaman gelmediği için işi bu şekilde uzun IGTV videosu çekerek kurtarmayı planlıyoruz. Şöyle yerden de göstereyim. Çok güzel bir görüntü oldu. Arka taraftaki boşlukları da doldurdu.
Sanki bu araba için üretilmiş bir şey.
Evet. Başlayalım. Sessiz moddayız. Biraz fazla. Sesli modda dışarıdayız. Gel. Gel geri.
Fokur fokur popcorn.
Gel.
Yapıştır.
Yanardağ gibi.
Araç fokur fokur popcorn yazılım var gibi. Şu anda üzerinde yazılım yok. Mevcuttaki tutucularla oynama yaparak kullandığımız egzoz sistemleriyle bu hale getirdik. Yol çok basmaya müsait değil. Zaten sesin sesi ve kalitesi kendini belli ediyor. Ama tabii bunu ne kadar dış ortama aktarırken iyi cihazlar kullanarak yapmaya denesek de tam anlamıyla olmuyor arkadaşlar.
Yolundan çıkarttı.
Sanayi ortamlarında olabildiği bu kadar. Bakarsınız biz sanayi sesi alırız kendimize. Kurarız içine. Denemeler yaparız. Evet. Berk Bey'e teşekkür ederim. Abi seni böyle alalım mı? Gel biraz sohbet edelim gel.
Neyse edelim bakalım.
Gel abi şöyle arabanın yanına buyur. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ayağına sağlık. Sizi nereden misafir ediyorduk?
Tekirdağ Çorlu'dan geliyorum.
Peki daha çok. Şöyle maskeni biraz indir, gül cemalini görelim mübarek. Heh. Nasıl oldu? İstediğin gibi oldu mu? Yakalayabildik mi sesi?
Valla ilk başta açıkken denediğimde çok içime sinmedi gibi olmuştu ama şimdi tamamlanınca gerçekten daha bir güzel oldu.
Değil mi?
Zaten çok cırtlak ses istemiyordum, çok istiyordum.
Çok. Bence ses çok başarılı.
Gayet güzel oldu.
Yani sanki arabada popcorn yazılım yapmışız gibi çok başarılı bir ses var. Yani kanaatinde bir ses istersen bu yeterli ama ben ortalığı yırtacağım, geçeceğim diyorsan o zaman downpipe, front pipe, ikinci varex yazılım gibi işlemler gerekir.
Yok, o taraflara hiç girmeyi düşünmüyorum. Zaten benim için çok kısık bir ses bile yeterliydi.
İstediğini tam yakalamış mıyız yani şu anda?
Evet, şu an gayet güzel bir şekilde yakalamışız.
Abi hayırlı olsun.
Ellerinize sağlık.
Güzel günlerde kullanın. Allah kaza bela vermesin.
Teşekkürler. İnşallah.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık tekrardan.
Arkadaşlar güzel bir projemizin daha sonuna geldik. Müşterimizin ayaklarına sağlık. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.